Tabi tabi. Ne var ya? Vallahi iyi işte. Geziyorum, dolaşıyorum, birazcık günah tırıp o Biraz dolanayım dolaşayım dedim alışverişe. Alışveriş. Alışveriş yapıyorum. Hep artık. Vallahi yeni bir şey. Neler yapıyoruz? Dizi çekimlerimiz var işte yoğun bir şekilde çalışıyoruz. gün başlıyorca da şöyle bir hedefimiz var. Ciz çok şaşırdım bu arada ne da bilmiyorum. <laughs> Genelde yani pek makyajlı çıkmaz. Sonra evet ben şantajı gibi bir da doğal görüyoruz. Şey normalde de aslında gerçekten hiç sevmiyorum makyajı. Sette de yapılırken böyle yüzümde çumur varmış gibi hissediyorum ama tabii makyaj çok sevdiğim bir şey olmasa da mecbur yapıyoruz bazen. O, tatil günlerimde de işte nefes alsın yüzüm diye yapmıyorum. Geçen yapılan bir ankette yıldızlar arasında siz, siz de vardınız. Nasıl duygu, neler düşünüyorsunuz? Konu. Çok yani gururlandırıyor beni. Çok mutlu oluyorum böyle şeyler. Enerjimi yükseltiyor. Ee, bir anda patlatmak geliyor bu arada. Yanlış bir şey söylemeyeyim yok. diye de yok. Yani, biraz diziden bahsedelim. Dizi çok güzel gidiyor. Çok şükür çok güzel gidiyor her şey. Ee, ekip arkadaşlarımız olsun, oyuncu arkadaşlarımız olsun. Hepsini çok seviyorum. Çok şükür ediyorum yani. Her günleri. Beyefendi eşiniz? Ay yok eşim değil. E, eşimin abisi. Ha ne abisi. Eşim şimdi ayrıldı. İşte tek seri bu neden? Tatil yapmadınız mı? Bronzlaşmamışsınız hiç böyle. Tatil yaptım aslında ama bu iki gün falan yaptım. Öyle çok yapmadım. Güneşe de çok çıkmadım. Hani devamlılığımız var yanmayayım diye. Evet. Yani ekranda olmaktan dolayı mı? Evet ekranda. Devamlı. Hani renk değişimi olmasın. Patlamayalım. Peki teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Tatlısınız. Hoşçakalın.